Saç ekimi için önemli bir diğer husus, ekimi takiben 3. gün ilk yıkama yapılmakta ve takip eden günlerde saç köklerini yerini oynatmadan nasıl yıkayacağı kişiye anlatılmaktadır. Tabii ki bu 2 hafta için geçerli olup 2 hafta süreyi takiben artık köklerin tutmuş olduğunu varsayıyoruz. Bu süreyi takiben dökülmeler meydana gelebiliyor. Ekim yapılan kişilerin bir kısmında saçlar hiç dökülmez, bir kısmında tamamen dökülür. Bunun nihai sonuca hiçbir etkisi yoktur. Ekim sonrası yapılan dökülmeler ilk günlerde olursa önemlidir ve dikkate alınması gerekir. Yoksa ikinci haftadan itibaren yapılan dökülmeler doğal bir süreçtir. Üçüncü ay civarında bu kişiden kişiye değişiklik göstermekle birlikte 2,5 ayla 3,5 ay arasında sınırlanabilir. Yeni saçlar çıkmaya ve uzamaya başlamaktadır. 6. ayın sonunda ekilen saçların %70'i çıkmış durumda olur ve takip eden 6 ayda, yani bir yılda tamamlamak üzere %25 daha saçların sayısında ve kalitesinde artış görürüz.